gurur olmayınca insan güzelleşir. Enaniyette insan çirkinleşir. Genç kızlar bunu bilmiyor. Mesela enaniyette oluyor. Nemrut gibi olur. Firavun gibi olur. Etim güzel diyor. Ya etin güzel olsa olur. Nihayet kan, kemik, yağdan oluşuyor. Yani olur mu? O kişilikten çok güzel olur. Genç kızların bir kısmı kişilikle de değil de bedenle güzel olmaya kafayı takmış oluyorlar. Asla güzel olamaz. Asla. Bir kere insan aciz ya, yani, ne yaparsan güzel olamaz. İmanla, takvayla, tevazuyla, mahviyetle, Allah'a teslimiyetle güzel olunur. Yoksa enaniyet, kibirle falan, ona Nemrut uğursuzluğu gelir. Firavun kiri gelir üstüne. Firavun iticiliği gelir. Haberi bile olmaz onun. O gururla çok süslü olduğunu zannediyor. Halbuki bir Nemrut kiri vardır. Ee, firavun iticiliği vardır. Üstüne o gelir ve kurtulamaz ondan Allah siz. O pisliği üstüne atacak. O kirli koku üstüne gidecek. Birçok genç kız delikanlı öyle biliyor. Yani gururla böyle erişilmez ve çok güzel olduklarını zannediyorlar. Halbuki o e, Nemrut kokusu, Nemrut kiri hemen üstünden yapışır o Nemrut uğursuzluğu. Hadi derler ya, yani ya çok Nemrut adam falan öyle. Yani o iticilik. Onun farkına varmaz. Dışarıdan bakan onu anlar. O acayip güzel olduğu kanaatinde. Etle, kemikle falan, elbiseyle. Olmaz. Kumaştan, etle olacak iş değil. Ruhla olur. Ruh yoksa Nemrut kartlığı, Nemrut uğursuzluğu üstünü sarar. Cennetteki kadınların da yüzleri güzel, huyları güzel diye Allah bildiriyor. Bak Allah diyor ki bak huyu güzel, evet. yüzü güzel. Diyor. Önce huyundan bahsediyor evet. ayet. Evet. Huyu güzel. Yoksa yani insan ne var? Doğal ihtiyaçları olan etten, kemikten, kandan, yağdan oluşmuş varlık. Enaniyet yapınca daha da komik oluyor. Evet. Daha da aciz oluyor. E bakımdan süslenip elbise melbise sürüyor. O kumaşın rengi, üstü başı boyanın rengi falan onu çok etkiliyor müthiş bir şey olduğunu zannediyor. Ruh olmazsa, maneviyat olmazsa, tevazu olmazsa Nemrut uğursuzluğu, Nemrut iticiliği üstüne oturur. Zannettiği gibi olmaz. Boş yere uğraşır yani. Mesela Firavun da öyle. Nemrut mesela süslenip çıkıyor milletin karşısına. Çok havalı olduğunu zannediyor. Millet tiksiniyor haberi yok. Kafasında mesela taç oluyor bilmem şu oluyor bu oluyor. Her yerini şundan bundan süslemiş oluyor. Millet o ilgilendirmez o imansızlık nursuzluğu, enaniyet nursuzluğu üstüne oturmuş oluyor. Onun için halk nefret eder genelden firavunlardan, nemrutlardan, deccallardan. Hiç sevenleri olmaz. O enaniyet ve kibirliklerinden dolayıdır. Ayet ediyor ya, büyüklendi diyor. Büyüklendi. O nereye büyükleniyorsun ya, ölüp gideceksin yani. Evet dinliyorum. Büyüklük bu, günahı sürükler kuşatır diyor. Tabii. Yani bu kadar aciz varlığında da büyüklenmesi çok büyük mucize. Tabii. Bu kadar zavallı olmasına rağmen büyüklük içinde olmaz. Çok yaygın gençlerde. Zenginlerde çok oluyor özellikle. Zenginlerin çok dikkat etmesi lazım. Malıyla övünüyor, zenginleniyor, fakirlere karşı böyle içinde bir nefret oluyor. Gariplerim onlar da onunla eziklik duyuyorlar. Ya kardeşim nedir nihayet o yani? et kemik ya kandan oluşmuş bir şey ona elbise giydirsen ne olur giydirmesen ne olur yani değil mi e koyunun da etini şey yapıyor ilk git onu istediğin kadar süsle değil mi koyun kafası da satıyorlar e sen onu istediğin kadar süsle istersen ne sürüyorsan sür etten kemikten olmaz İman, samimiyet tevazu bu olacak yani de Acayip yani. çiziyorlar makam mevkide ya. Acayip büyük deniyor. Halkın arasında kafayı dimdik dikerek falan. Ya ne oluyorsun? Daha iyi. onların arasından çıktın. Benim maaşımla, benim verdiğim parayla orada görev yapıyorsun. Siyasiler de falan doluyor ya. Acayip havaya giriyor. Ya kardeşim senin hava bekleyen yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir mecburiyetin de yok. Daha dünün garibanı bakıyorsun. Kafası neyse dağlara erişecek ya. Ya paranı ben veriyorum. Ben bakıyorum sana garibanın tekisin yapma etme. Ne büyükleniyorsun ya? Biz seni büyüklendiğin göndermedik hizmet et diye gönderdik yani.